Bu çayın arkadaşlar. Merhaba. Kabancası böyle içilir bak. Bu çaydır.
Evet.
Nefs. Kibarcası da şöyle içilir. Ah, bitti.
Normal çay iç. Çay nasıl içilir?
Hı.
Herkese çay içme dersi.
Ya işte.
Hadi bir daha iç.
Kibar içersen kibar içersin, kahve içersen kahve içersin.
Bir daha içsene bir.
Allah Allah.
Hadi.
Şunun gibi içeyim mi?
Hadi bir daha iç bakayım.
Abi böyle içeyim.
İbrahim hadi bir.
Adam nasıl içiyor?
Evet. Bir daha çay içer misin?
Tamam.
Şimdi normal çay iç. Kibar içme.
Evet. Ne diyeceğim ya? Kimin evinde kimin hayvanlar var?
Hmm.
Yani kim hayvan besliyor?
Hayvan. Sen
Ne olursa.
ne besliyorsun?
İki tane kedi var.
İki kedi. Bir de sen üç.
Bir de arkada. Yok, ben kedi almadım.
Ha, iyi.
Ben daha kötüsü olabiliyorum.
Oo. Hadi çay iç de herkes görsün.
Hadi görüşürüz.
Çay nasıl içilir?
Kapat.
Kapatayım mı? Tamam.
Yeter. Bu kadar.
İyi.
Kısa ve öz.